Evet arkadaşlar, bugün sadece Secret Neighbor oynayacağız ama Roblox'tan. Çünkü bu Apple tablet olduğu için ay Apple diyorum. Android tablet olduğu için bu tablette yok. O yüzden Roblox'ta oynayacağım mecburla. Ve zaten merak etmeyin. Yakında şey gelecek. Bakın tıpatıp aynısı. Yakında zaten iPhone tabletimiz de gelecek. O yüzden şimdilik Secret Neighbor'la Roblox'ta. Şuna biz de girelim hemen. Biri daha girsin. Hı, evet. Başladık. Ki çocuk olduk. Tüm anahtarları bulacağız. Bunu zıplıyoruz, tamam. Yani çok benziyor ve çok komik olmuş. Direkt tıklıyor. Ha. Bu Roblox olduğu için. Ve gerçekten gerçek gibi. Ama yani tabletiniz iPhone'sa tabletinize Secret Neighbor indirebilirsiniz.
Quiet, follow me.
Ödüm patladı lan. Ben ilk defa oynuyorum. Neyse bir buralara bakalım. Burada merdiven var. Dolap bile açık lan. Süt var. Bu ne? Açık. Abi anahtar bulan yok mu aranızda? Aa, kartı buldum. Bir nerede? Ben buyum, tamam. Ben küçük bir mi?
Ha. Çıkardık. Yani Secret Neighbor'ı çok şeyden aslında Secret Neighbor'ı şeyden çok izledim. Hele, Siz Gel Çocuk'tan, küçüklüğümüzden. Ara sıra küçüklüğümü özlüyorum. İzliyorum Siz Gel Çocuğu ve keşke hala Egemen Kaan olsaydı. Aga be olsun. Come on. Baby got the job. Ama ikiyi bulamadık ki biz. Hayallerimi çalmışlar, almış kaçmış insafsızlar. <clears throat> Ya hadi. Bize o kadar dakika vermiş. Bizi hala bitiremedik. Ya buradan mı geldim ben? Sadece bir anahtarın kilidini açabilmişiz. Ben şok. Neyse bunlarda da yok galiba ama bir buna da bakalım, belki anahtar çıkmadı. Neyse cam kırabiliyor muyuz bunda? Hiç bilmiyorum. Yani çok yıl önce izlemiştim. Kıramıyoruz. Olsun. Ayı bu ne yaptı lan? İkiyi arıyorum ama bulamıyorum. Ve bizim 11 dakikamız kaldı. Videomuz da galiba 11 dakika sürecek. Biliyorsunuz biz maksimum 15 dakika diyoruz. Neyse buradan geçelim. Aa. Ya çocuk da hep bana çarpıyor şu çocuk. Ya hak. Ya abi bunun evi niye bu kadar küçük? Daha büyüktü. Benimle dalga geçmeyin. Bu ne? Biri yakalandı. Çocuk gitti lan. Karga neredesin? Karga yarpa.
İkiye açamıyoruz. Hocam bana iki lazım. Aa, videomuz 15 dakika o yapamam.
Okay.
Kim dedi lan? Bak elimden bir zarar gelecek onu şimdi. Dönebilir gördüm. Buradaydı. Ana. Ya giremiyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yok. Ödüm patladı lan. Oo, yatak odam varmış ha. Yine sandalyeler bir şeyler koymuş. Kilitli kapı yok bak. Zaten belli ediyor kilitli olsa ama lan yine biri de öldürdü bu. Bulamıyorum ki düzgün şey. Bir de bizim videomuz tam 15 dakika sürer. Biz ne yaşıyoruz? Bak sinsiye. Bir de gülüyor. Kimin Hello Neighbor olduğunu bulduk en az. Oğlum Hello Neighbor'a ben mi kaldım? Roblox oynuyoruz ya arkadaşlar. Kapı açıl. Aslında sözümü geri alıyorum diyecektim. Tamam, gerek yokmuş. Hiç açmadığımız kapılar kapalı oluyor genellikle. Çünkü bakmıyoruz. Ha, tuvalet önemli bir yer değil gibi gözüküyor. Ya buraya geldik biz. Buradan mı ne? Buradan geldik. Hayır, niye sadece bir kişi var? Bu arada bilmeyenler için Roblox'tan oynuyorum. Aa dur, bu lazım galiba. Sıçra. Koşma seni dur. Bir alalım, belki lazımdır. Arkadaşlar Hello Neighbor 2'yi de oynayacağım ama Roblox'tan. O benim işime yaramaz.
Sesime geliyor. Niye ses çıkardıysa? Ben onun... Ya oha, sinema yeri bile yapmış. Ödüm patladı. Aç, aç. Geliyor. Ya geliyor. Niye giremedim? Gir. Saklan. Şu an saklandık burada. Aa. Ne oluyor? Yok, biz bu oyunu bitiremedik. Seni de bir açalım. Ya ben bunu yere mi attım? Korkuyorum. Ya, aa mankenler. Ne yapıyorsunuz mankenler? Fotoğraf mı? Size alalım. Neyse boşver. Her zamanki geldiğimiz yer. Demek ki kimin olduğu belli oldu. Yani Hello Neighbor'ı gördük sadece. Kim olduğunu bilmiyorduk. Artık kim olduğunu da biliyoruz. Kar. Zaten Hello Neighbor Mucuk. Poçi, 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 seta, poçi, poçi. Poçi, poçi. Lan. Kamera mı koydu? Kapıyı hiç açmamışız. Ya geldik buraya. O kartı çıkaramıyor muyum oradan?
Evet. Burada lazım olan bir şey yok. Evet, bakalım. Tamam, korkunç bir şey olmuyor. Daha doğrusu yaşamıyor. Tabii ben... Ne oldu? Yaklaşma. Kaç. Herkes ona her an o benim. Kaç. Eğil, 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 eğil. Biz yokuz. Ben yokum burada. Biz yokuz, yokuz, yokuz. Biz yokuz. Biz yokuz. Biz görmeyin. Ben yokum. Bakın ben yokum. Ben yokum. Gördünüz mü? Arkadaşlar bakın ben yokum. Bakın ben yokum. Arkadaşlar bakın ben yokum. Ben yokum. Yokum. Ben hiçbir yer ben öldüm. Sen burada yakalamıştın, hayal gördün. Burada bir çocuk gördü. Ne oldu bana? Niye ben? Nereye götürüyor? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Sizin için Roblox'tan oynadım. Görüşürüz.